Ateşin önünde durdum, hasretim yerlere vurdum. Ben dağlarda uçan kuştum, uçan kuştum, kanatlardan vuruldum. Yıllar var ki yorgunum ben, uzaylara vurgunum ben. Yıllar var ki yorgunum ben, denizlere vurgunum ben. Gökyüzüne vurgunum ben, vurgunum ben. Bir kilim dokur, kilimin dilinden ancak sevgilim okur. Sırlarımı verdim sana, her şeyimi verdim. Şu gönlümü kilim yaptım, yoluna serdim. Elin değmedi elime, adın dolandı dilime. Türkü göydüm kilime, anlıyor musun? Dinliyor musun? Dağlarda bir akar, yalan dağlarda. Çıkıp şu yaylada esen rüzgarı, bir bir avuçlayıp kesim gelir. Yüce dağ başında bülbül misali, içip daldan dala konasım gelir. Ben olaydım oy sarp kayalarda, ben öyleydim oy yaylalarda.